Alanya'nın İsveç Fahri Konsolosu, Elysee Oteller Grubu sahibi, Alanya Hamdullah Emin Paşa Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Hilmi Tokuş, 25 yıllık dostlarıyla İstanbul'da buluştu. Ünlü DJ, dizi oyuncusu ve şovmen Ceyhun Yılmaz'ı görev yaptığı Kafa Radyo'da ziyaret eden Hilmi Tokuş, ayrıca radyonun ortakları, eski dostları ünlü DJ Nihat Sırdar ve Güçlü Mete ile de buluştu. Ceyhun Yılmaz, Nihat Sırdar ve Güçlü Mete ile 25 yılı aşkın dostlukları bulunan Hilmi Tokuş'un sürpriz ziyaretinden büyük mutluluk duyduğunu söyleyen Ceyhun Yılmaz, sosyal medya hesabı Instagram'da yaptığı açıklamada, Hilmi Tokuş ağabeyimiz, beni, Güçlü Mete'yi ve Nihat Sırdar'ı 20'li yaşlarımızdan beri tanır. Bugün Kafa Radyo'da ziyaretimize geldi. 23 yaşımdayken de beni yine bu stüdyoya gelip beni canlı yayında radyo yayını yaparken görmüştü. Bugün tekrar beni izledi. Var olsun. Kattığı güzellikle ve hakkı ödenmez, dedi. Neredeyse her yıl Alanya'ya gelen, radyo programlarında Alanya'dan sıkça söz ederek ilçenin reklamını tüm Türkiye'ye yapan Ceyhun Yılmaz, pandemi süreci nedeniyle 2 yıldır Alanya'ya gelemediğin, çok özlediği Alanya'ya Nihat Sırdar ve Güçlü Mete'yi de getirerek Alanya halkıyla hasret gidermek için gün saydığını da sözlerine ekledi.